Aronya ezmesinden
Evet.
Aronya
bahsedelim, değil mi?
Bakın aronya 21.
meyvesi.
yüzyılın bitkisidir. Bunu Türkiye'de mümkün olduğu kadar tanıtmaya çalıştım. Anadolu topraklarına da artık adaptasyonu bunun başladı. Yani köylüler de ekmeye başladı.
Evet evet hocam, üretmeye başladı.
Henüz pahalı ama bunun sayısı arttıkça ne olacak?
Düşecek.
Fiyatta düşecek. Muhteşem bir şey yani aronya.
Nedir hocam özelliği? Bir kekremsi bir şey, bir tadı vardır onun.
Yani evet, buruk
Ben birkaç kez denedim, biraz böyle bir ağız yüz ekşiyor, buruk.
bir tadı var. Evet, biz niye öneriyoruz genellikle? Yelin Hanım'dan dinleyelim.
Kanser hastalarından bahsetmişken öncelikle hem kanser hastalarında kan değerlerini yükseltmek, kemoterapi ve radyoterapi durumlarında vücut direncini ve halsizlik durumlarını önlemeye yardımcı ve destekleyici. Ama aynı zamanda siz de söylemiştiniz hocam, mutlaka birazdan söyleyecek. Diyabet hastalarında da halsizlik, yorgunluk gibi, yemek sonrası ağırlık çökmesi gibi insülin direncine karşı da yardımcı ve destekleyici olarak.
Müthiş ama.
Bir de
Yani yemek yediniz değil mi? Böyle hele birazcık da ucundan bir tatlı yediyseniz ağırlık çöker, rehavet çöker, dikkatinizi toplayamazsınız, uykulu hali gelir.
Ne olur? Evet, bir baygınlık olur.
İşte
O zaman ne yapıyoruz?
aronya.
Öneriyorsunuz.
Bundan alacaksınız. Bunun pastili de var. Yani
Bu şekilde sevmiyorsanız diyorsa hocam, püresi, pekmezi, her şey var şu anda aronyanın. Gittikçe de
evet.
tabii.
çeşitlendiriliyor.
Evet.
Herhalde hepsinin eşit faydası vardır diye düşünüyoruz.
Evet ama pekmezi olmaz.
Önemli olan.
Onu da söyleyeyim.
Uydurdum pekmezi diyor hocam. Yani o an şey,
Ha, tamam.
Ezme.
pekmezi yok muhtemelen.
Peki.
<laughs> Peki.
Peki. Peki.